Part ikiyi çekiyoruz. Hadi gelin. Gel. Hayır sakın. Sakın dediğimi yapma. Geriye. Sakın dediğimi yap. Arkadaşlar biraz sonra çarpsak olur mu? Bari bunu yapalım. beş dakika sonra. Tamam. Şimdi beni çekiyorsunuz değil mi? Dost, dostlarım.
Evet. <laughs> Ne yaptığını farkında mısın?
Şu an koca takipçilerime ben. Ay. Ay tansiyonum düştü, su yok mu? Hadi koşalım bir yandık.
Neden buraya geldik?
Burası benim bahçem dostum. Hadi gel. <laughs> Ver kamerayı, ben tutarım şimdi. Yorulmuşsundur.
Nereye gidiyorsun acaba, sorabilir miyim?
Gelir misin? Gel hadi. Hadi gel cici kızım. Hadi.
Ben bebek değilim.
Ay yürümeyi <laughs> öğrenmiş. Ta- kamerayı şuraya koyacağım, dur. Güzel bir karema. Kamera. Kamera. Lütfen düşme tablet. Çok yeşillik var burada, olmaz burası.
Eve gidelim.
Dur.
Elim yoruldu çantayı taşımaktan. Eve gidelim, eve eve.
Ver onu, ben taşırım.
Olmaz. Eve gidelim.
Şuraya koy gel. Eve koyalım onu verip.
Eve.
Okey arkadaşlar. Bu part üç gibi hissediyorum. Part üç, part dört, part beş, part altı, part yedi, part sekiz, part dokuz, part on.
O kadar da değil canım.
on kere on, on kere on, on kere. Hadi gelin.
Ya ne zaman gideceğiz eve?
İki yıl sonra. <laughs>
Allah'ım öldürecek misin? Ablan yola çıkmayın demiş.
Doğru söylüyorsun. <laughs> Hadi gel kenardan doğru.
Nasıl evine? Nasıl evine gizlice kurabiye soktun? O ne demek yani?
Bahçesine girdim işte. Hadi gel geri.
Kurabiyeyi ne yaptın sonra?
Kurabiyeyi bizim eve getirdim geri. Ne yapayım yani, yoktular. Kapıyı da çalacak zannetim yok yani. O kadar da altın değilim yani. O kadar da şey hizmet yapmam <laughs> yani ben. O kadar güzel güzel değilim.
Ama bir şey diyeceğim. Kartlarda sana çağırdı. Şey yazıyor, temizlikçi mi olacaksın?
Ama kartlarda kartlarda çıkarsa. Yani bir öne gidelim öyle geri gidelim. Hadi gel. Öyle. Ama kartlarda çıkarsaydı o. Kışkırtma da kartta çıkarsa olacak. Arkadaşlar şu an çeksem iyice belli olur. Değil mi? Gidelim mi?
Eve gidelim.
Hadi gel bahçeden izleyelim. Hadi gel. Artık elim ağrıdı. Tabletimi koyacağım. Part iki sonra gel. Part üç sonra gelecek arkadaşlar. Bay bay.